Evet, bugün Futbol Federasyonumuz bir karar verdi. Oynanan Kasımpaşa Beşiktaş maçındaki topun elle oynanması ve Almeda gol pozisyonuna giderken topa müdahalesiyle sonuçlanan karar beklediğimiz gibi kural hatası sayılarak lehimize karar verildi. Biz bunu bekliyorduk. Kulüp olarak bu kararın çıkacağını bekliyorduk. Başkanımız, yönetimimiz bu konuda çok çaba sarf ettiler. Başkanımız bilimsel olarak Teknik Üniversiteden yardım istedi. Maçın kaseti saniyesi saniyesine Teknik Üniversitesi'nin hocaları tarafından incelendi. Karar verildi. Buradan ayrıca başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ve federasyon da gerekli kararı verdi. Kararı bekliyorduk. Ama üzüldüğümüz bir şey vardır. Onu da buradan söyleyeyim. Maç tekrarlanacak ama beklediğimiz bir karar vardı. O karar çıkmadı. Bunun için de üzüntülüyüz. 3-0 karar lehimize çıkmasını bekliyorduk.
Peki kadrolarla ilgili bir durum söz konusu mu? Hangi kadrolar çıkacak? Yeni transferler oynayabilecek mi?
Onunla ilgili daha bir şey görüşmedik. O daha sonraki maçın oynanacak olduğu zamandaki sorundur. Şu anda onunla ilgili bir şey söyleyemeyiz.
Tarih de henüz belli değil galiba.
Belli değil daha şu an.
Cezalar da o maçta alınan cezalar da henüz belli olmadı o zaman.
Belli olmadı o zaman. Onu tekrar bir kararı zaten gözden geçireceğiz.
Sanırım Kasımpaşa tarafı da tahkime başvuracakmış bu konuda.
O Kasımpaşa'nın kendi meselesi.
Takımla berabersiniz 24 saat. Takıma yansıması nasıl oldu? Herhalde futbolcular da oldukça morallenmiştir.
Biliyorsunuz 2 gün önce hocamız bir panele katıldı. Orada Kasımpaşa Spor'un hocasıyla da bu konuyu konuştular. Maç daha dedi bitmedi dedi. Bu maç oynanacak dedi. Bu ne demektir? Bu maçın tekrarı demekti. Bunu bekliyorduk. Hoca da zaten bekliyordu bunu. Tabii ki iyi oldu. Beklenen bir karardı.